Muhasebe derslerinde konumuz hesapların işleyiş kuralları. Bundan önceki dersimizde arkadaşlar hesap, hesap çizelgelerinden bahsettik, hesap planından bahsettik. Ve hesabın ne anlama geldiği, ne kadar önemli olduğunu öğrenmiştik. Fakat bu hesaplar birbirinden farklıdır. Hepsinin ayrı bir sınıfı vardır, ayrı bir grubu vardır. Ve dolayısıyla bunların işleyişleri de farklıdır. Her hesap aynı şekilde işlemez. Her hesabın hesap planındaki yerine göre, durumuna göre farklı bir işleyişi bulunur. Şimdi kısaca bunlardan değin, kısaca bunlara değineceğiz. İlk önce arkadaşlar varlık hesaplarının işleyişi. Varlık hesapları bir önceki dersimizde de göstermiştik. Ee, bir ve iki ile başlayan kod numaraları bir ve iki ile başlayan hesaplar varlık hesaplarıdır. Bilançonun aktif bölümünde yer alır. Şimdi bu hesaplar arkadaşlar bir ve iki ile başlayan hesapların hepsi e, düzenleyici hesaplar hariç, daha sonra değineceğiz yine. Bu hesapların hepsi arkadaşlar aşağıdaki şekilde işler. Yani varlık hesaplarının işleyişinde artış meydana geldiğinde hesabın borç tarafına, bakın borç sol tarafına kayıt yapılır. Azalış meydana gelirse alacak tarafına kayıt yapılır. Burada da yazdık zaten. Artış olduğunda arkadaşlar bakın artış olduğunda borca yazacağız. Azalış olduğunda alacağa yazacağız. Bu bir varlık hesabı olacak. Yani varlık hesabı ne demek arkadaşlar? Kod numarası bir veya iki ile başlayan bir hesap olacak. Örneğin iki yüz elli beş demirbaşlar. Geçen dersimizde de bununla ilgili bir örnek vermiştik. iki yüz elli beş demirbaşlar hesabında bu demirbaşlar hesabıysa demirbaşlar arttığında artış tutarını buraya yazacağız. Demirbaşlar azaldığında azalış tutarını buraya yazacağız. Bu kadar basit. Sadece bu kuralları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir de kaynak hesapları vardır. Kaynak hesapları da üç, dört ve beş ile başlar. Kod numaraları üç, dört ve beş ile başlayacak. Bilançonun pasifinde yer alır. Bu hesaplar arkadaşlar artış meydana geldiğinde alacağı yazılır. Yani bakın varlık hesaplarının tam tersi gibi. Varlık hesaplarını bakın üstte görüyorsunuz. Tam tersi gibi olacak. Artış olduğunda alacağı yazılacak. Azalış olduğunda borca yazılacak. Örneğin üç yüz banka kredileri hesabı diye bir hesabımız var. üç yüz banka kredilerinde banka kredimiz arttığında alacağı yazacağız. Banka kredisini ödediğimizde banka kredimiz yani azaldığında borca yazacağız. Bu hesaplar hangileri? Kaynak hesapları. Yani kod numarası üç, dört ve beş ile başlayacak. Bu şekilde. Bir de gelir gider hesapları vardır. Gelir hesaplarının işleyişinde arkadaşlar bir gelir ortaya çıktığında gelir hesabının alacağına yazılır.
Yani altı ile başlayacak bu hesaplar biliyorsunuz. Gelir tablosu hesapları hep altı ile başlar. Başka kod numarası ile başlamaz. birden beşe kadar bilançodur. altı ile başlayanlar gelir tablosudur. altı ile başlayan hesapların içinde gelir hesapları ve gider hesapları. Eğer bu hesap gelir hesabı ise arkadaşlar gelir ortaya çıktığında alacağı yazacağız. Gelirde azalma meydana gelince veya geliri kapattığımız zaman da ters kayıt yapıp borcuna yazacağız. Gider hesabında da tam tersi olacak. Gider hesabının işleyişinde de arkadaşlar bir gider ortaya çıktığında o hesabın borcuna kayıt yapacağız. Gider kapandığında o hesap dönem sonlarında genelde kapanır. Çünkü bunlarda azalma genelde olmaz gelir gider hesaplarında. O hesabı ters kayıt yapacağız. Önemli olan şudur. Gelirlerde arkadaşlar ortaya çıktığında alacağı kayıt yapacağız. Giderlerde bir gider hesabında bir gider ortaya çıktığında oradaki tutarı borca kayıt yapacağız. Bunları zaten ilerleyen zamanlarda arkadaşlar örneklerle bilançoyu, hesapları tek tek gördüğümüzde daha iyi çözeceksiniz. Ama burada bilmemiz gereken temel kurallar bunlar. Şimdi varlık hesaplarının işleyişi, ilk kayıtlar borca yapılır, artış olduğunda borca, azalış olduğunda alacağı yapılır. Kaynak hesaplarında tam tersi olacak, artış olduğunda alacağı, azalış olduğunda borcuna yapacağız. Gelir gider hesapları da bu şekilde olacak. Gelir ortaya çıktığında alacağı, gider ortaya çıktığında o gider hesabının borcuna kayıt yapacağız.